Bismillah. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabında imamet ve cemaatle namaz kılma konusunu işliyoruz. Mü- mükellef onu özürsüz, yani cemaatle namazı özürsüz terk etmek olamaz. Bir şehir ahalisi onu bila özür terk ederse, te-, hepsi birden terk ederse emrolunurlar. Kabul ve imtisal ederlerse ve işlerlerse, yerine getirirlerse ne ala. Etmedikleri takdirde kıtal olunurlar. Zira cemaat şairi İslamiyettendir ve dini mübinin hasaislerinden, özelliklerindendir. Cemaatin fazileti bir kişiyle dahi olsa hasıl olur. Velev ki sabi, yani e, isterse e, sabi mümeyyiz olsun, yani yedi yaşından büyük bir çocuk olsun veya kadın olsun veya hatta ev içinde dahi olsa e, cemaatle namaz bir kişiyle bile olsa sahih olur. Evet, e, mümeyyiz, sabi mümeyyiz e, dipnotunda şöyle diyor. Sinni temyiz, yani e, mümeyyiz olma, iyiyi kötüyü a, ayırt edecek aklı olmaya mümeyyiz deniyor. Sinni mümeyyiz de e, temyiz yaşı, yani mümeyyiz olma yaşı yedi yaştır. Ona e, sabi akıl dahi, yani akıl, akıl, akıl çocuk dahi denir. O yaşta olan e, nam, namaza aklı eren çocuk dahi denebilir. Muaşi dipnot yazan alim der ki, bundan e, müteneffili muktedi, yani e, nafile olarak uyan e, muktedi ile dahi cemaatin fazileti hasıl olur ve münfehim olur ve bu buradan böyle anlaşılır. Evet. Diğer bir dipnot, e, evinde zevcesi, eşi, hanımı yahut cariyesi yahut çocuğu ile namaz kılmak cemaat faziletini e, tayin eder, onu etmiş olur. E, şerhte böyle mezkurdur. Fakat lakin fazilet mescitte daha fazladır.
Evet. Diğer bir dipnot. Ee, cemaatin fazileti bir kişi bile olsa yerine gelir. Yani isterse evde kılsın. Ama cuma namazı için cemaatin imamdan başka en az üç ya da iki kişi olması şarttır. Nitekim babında bu mezkurdur. Evet. Bunun dipnotunda da şöyle diyor. Lakin evde cemaat olmak, cemaati kaçırmak yahut camiye çıkmamak suretinde olur. Ee, yoksa bunu adet etmek şöyle dursun. Arada sırada yapmak bile özürsüz olursa bidat ve mekruh olur. Yine cuma namazı ile ilgili yahut tabiri hikayeyi hilaf için dolayısıyla muhtemet olan e, kavilin kavli evveldir. Yani e, cemaatin cuma namazı için şart oluşu ve en az üç yahut iki kişi diyorsa e, daha sağlam olan kavil üç olmasıdır diyor. E, bunun detayını ileride anlatacağız diyor Mehmet Zihni Efendi. Cemaatin hikmeti, meşruiyeti ehli salat arasında ülfet nizamının, yani aralardaki ülfetin, kaynaşmanın e, ayakta durması ve bilmeyenin bilen, bilene ef'al-i salatı teallümü öğretmesi, alıştırmasıdır. Onun hikmeti e, cemaatin budur. Bunun dipnotunda da şöyle diyor. Bundan dolayıdır ki e, mahallelerde mescitler meşru olmuştur. Ta ki e, evkat-ı salatta, yani namaz vakitlerinde komşular arasında husulüyle herkes birbirini tanısın e, ve birbirini yoklamış olsun. Evet. Ricali esha, yani e, sıhhatli erkekler için e, imamlık etmek de şurut-u sıhhat altıdır. Yani imam olmanın altı şartı vardır sahih olmasının. Bir, İslam, iki, buluğ, buluğ çağına ermek, üç, akıl, dört, zükûret yani erkek olmak, kıraat ve özürden selamet, özürsüz olmak. Evet, bunların dipnotlarını okuyalım.
Esıha atıbba e, şey, ifadesine benzeyen o vezindedir. E, sahih kelimesinin çoğuluna esıha denmiştir. Onun cemidir ki e, özürlü olmayan erkekler anlamına gelir. Yani sağlam erkekler. Çünkü e, özür sahibinin kendi emsaline imameti sahih olduğu gibi e, kadın kadınların da ademi tekaddüm, yani öne geçmeden ön, önde olmama şartıyla diğer kadınlara imameti dahi e, meal keraha, kerahatle beraber sahihtir. Yani kerahat olmakla beraber namaz geçerlidir. E, bu şartların cümlesi onlardan e, muteber değildir. Evet, imamlığın şartlarını okuduk. E, burada İslam şartı e, umum, umumidir, geneldir. E, münkiri baas, yani dir, tekrar dirilmeyi inkar eden olmak yahut Hazreti Sıddık e, Ebu Bekir Hazretlerinin veya e, sohbetini münkir bulunmak veyahut e, şeyheyn, yani Hazreti Ebu Bekir ve Ömer Hazretlerine e, Allah korusun e, onlara kötülemek, onları sebbeylemek yahut şefaati inkar etmek gibi e, ve kendini ikfar edici e, sıfat-ı zahiri olan kimse, olmuş kimseler, bunu ishar edenler, İs- İslam edenlerin imamlığı sahih olmaz. Yani ben Müslümanım dese bile e, şefaati inkar eden, tekrar dirilmeyi inkar edenlerin imamlığı sahih olmaz. İsra'yı, yani Miraç'ı yahut e, rüyeti, rüyeti veyahut e, kiram-ı katibini veya onların varlığını inkar gibi, lakin münkir rüyet olan e, celal ve azamete mebni, Allah'ın yüceliğine mebni rüyet olunmaz derse onun imameti Ebu Suud şerhinde mezkurdur. Orada anılmıştır. Bir zaman e, imamet edip de ba'dehu daha sonra kafir olan veyahut pis yahut amden, yani e, temiz olmadığı halde, tahareti olmadığı halde namaza duran, e, cemaate söyleyen kimse Ya adam namaz kıldırmış, daha sonra da bir elbisem pisti derse cemaatine iade e, iade-i salat etmek yoktur. Çünkü yani tekrar namazı kılmalarına gerek olmaz cemaatin. Çünkü onun diyaneten olan haberi kendi e, itirafıdır. E, kendi itirafı olan fıskı sebebiyledir. E, ve bu, bu şekilde de bu itirafı da makbul değildir. Kıldırdığı namazın necaset yahut taharetsizlik sebebiyle e, fesadı tebeyyün etmek gibi değil ki, yani haber vermekle olduğu için iade lazım gelmez diyor ifadede. Buluğa ermeye gelince, buluğ e, çünkü sabinin salatı nafiledir. Yani e, küçük çocuğun namazı nafile sayılır. Onun nafilesi ise kendine lazım değildir. E, yani çocuğun kıldığı nafile e, diğer bir büyük birine imam olamaz. Nafile de olsa çocuğun arkasında namaz kılamaz. Bu namaz geçerli olmaz. Yani baliğin sabiye uyması ne farzda ve ne de nafile namazda sahih olmaz. Çünkü sabinin farzı e, nafil ol, olmasına ve nafilenin dahi kendisine adem-i lüzum yani gerekli olmamasına binaen baliğin sabiye uyması her iki hale göre de e, kavinin zayıfe bina etmesi, yani daha sağlam olanın daha zayıf olanın üstüne bina edilmesi demek olduğundan bu da sahih olmaz. Akıl e, namazın imam, imamlık şartının birisi de akıldır. Çünkü aklı olmayanın namazı sahih değildir. E, sekran gibi e, zük, züküret yani e, züküret erkeklik demektir. Bu şartta kadınlar hariç kılmıştır. Evet. Ee, bir diğer dipnot ve daima mecnun gibi bir sebep olan kişinin namazı geçersizdir. Dolayısıyla o imam da olamaz. Ama gah mecnun olup gah da ifak yani aklı başında olursa bazen delirir, bazen de akıl başında olursa olan kimseler aklı başındayken imam olmaları sahiptir. Ee, buna, bunak olan yani çok aşırı yaşlı olduğu için ne yaptığını bilmez halde olan kişinin imamlığı sahih olmaz.
Kadının kendi hakkında namazı sahih olduğu halde erkeğin ona iktidası, ona uyması namazda sahih olmaz. Namaz geçerli olmaz. Çünkü kadınların arkada durmaları emrolunmuştur. Böyle bir emir ise onların arkalarında ve yanlarında namaz e, kılmaktan nehi anlamına gelmektedir. Hünsa dahi e, hükmen kadın hükmündedir. Kadından gayrısı ona iktida edemez. Yani kadından başkası ona e, ne yapamaz? Uyamaz hünsaya. Hükmen kadın demek hünsa olsa olan hünsa e, muaşinin babını babı ezanda geçen ifadesine göre hünsayı müşkil iken bu e, babda ifadeyi atiyede umumidir. Yani hünsayı müşkili de kapsar. Yani hünsa e, ne erk, erkeğe imam olabilir ne de kendisi gibi hünsaya imam olabilir. Sadece kadınlara imam olabilir. Diğer bir dipnotta da yani ne erkek ona e, iktida edebilir. Çünkü onun kadınlığı e, muhtemeldir. Ne de kendi, kendi gibi hünsa olan birine de iktida edebilir. Çünkü onun da e, erkek olma ihtimali olduğundan hünsa ne kadına imam olabilir ne de e, erkek. Hünsa ne hünsaya imam olabilir ne de erkeğe imam olabilir. Sadece kendisi gibi kadına imam olur. Evet, başka bir sohbette buluşma umuduyla.